Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uncharted serisine devam ediyoruz.
Pekala.
En son Sam'i kaybetmiştik.
Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben.
Ya bence Sam ölmemiştir ya.
Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Çıkar bence bir yerden. Bu kadar basit ölmemeli. Yani şeyi bilsem. Kayıp miras bundan önce mi sonra mı onu bilsem. Kayıp miras da vardı mesela Sam. Konuşmayı bile unuttum ya. İpucuna ihtiyacım var mı ki? Bence yanlış yerden gidiyorum.
Akıntı şu taraftan mı? Yoksa? Akıntı yönü diyordu ya. Sanki böyle daha rahat yüzüyorum gibi değil mi? Yani akıntı yönüyse akıntı yönünden gideceğiz. Umarım geriye gitmiyorumdur ya. Aha.
E, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Kaza gel sen ne olur. Geleceksin mi sanki yanıma? <clears throat> Tamam buldum.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda.
Bayağı iyi.
Pekala, hadi bakalım. İşte. <clears throat> Oh. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam, hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallederim ben. Hayır, kasa bu kadar sürüklenmiş olamaz.
Aha.
Heh, birini buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz.
Neredeydi ya?
Tamam. Bir tane de ka- daha kasa bulursak.
Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
Bakalım diğerini de bulabilecek miyiz?
Anlaşıldı.
Bakalım bulabilecek miyim? Ne?
Tanrım, diğer kasayı da buldum. Daha önce yanından yüzüp geçtim herhalde. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Römorku kancaya bağla, biz de senin için kaldıralım.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Römorku kancala. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet.
Şimdi nereden kancalayacağım ki ben bunu? Buradan mı? Şuralardan hepsini soksak.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok. Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte.
Tamam. Bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam. Diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin.
Ne oldu şimdi?
Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Bir bakalım hazine var mı diye. Yani şurada hazine görünmüyor. Kesin vardır da. Neyse çıkalım yukarı.